Arkası yarın.
Ekmekçi Kadın yirmi yedinci Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Javier de Montepin. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Mahmut Acar. Kurgu Didem Türkmen. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Bir fabrikada gece bekçiliği yapan iki çocuk annesi Jean Fortier, iftira sonucu patronunu öldürmek ve fabrikayı yakmak suçlarından ömür boyu hapse mahkum olurken, esas katil ustabaşı Jack Garo, kasadan çaldığı para ve yeni makine planlarıyla Amerika'ya gider. Eskiden ölen arkadaşı Paul Harmon'un kimliğine bürünen ustabaşı, Amerika'da servet yaptıktan sonra verem hastası kızı Mary'i de alarak tekrar Fransa'ya döner ve ondan sonra kader ağlarını örmeye başlar. Ömür boyu hapse mahkum olan Jean Fortier, çocuklarını aramak üzere hapisten kaçar ve evlere ekmek dağıtan bir fırında çalışmaya başlar. Kadının oğlu George yirmi dört yaşında avukat olmuştur. Kızı Lucy ise öldürülen fabrikatörün oğlu Lucien'le nişanlıdır ve babasının asıl katili olan sahte Paul Harmon'un fabrikasında çalışmaktadır. Lucien aynı zamanda George'la da yakın arkadaştır. Ama ne George kız kardeşi Lucy'yi tanımakta ne de Lucien en yakın arkadaşı George'un annesinin babasını öldürmek suçuyla tutuklandığından habersizdir. Sahte Paul Harmond'un kızı Mary, Lucien'e deli gibi aşıktır ve babasından kendisini Lucien'le evlendirmesini ister. Ne var ki Lucien, milyonere başkasını sevdiği için kızıyla evlenemeyeceğini söyler. Bunun üzerine sahte Paul Harmon, Lucien'in nişanlısı Lucy'yi öldürmek ister ama genç kız saldırıdan yaralı olarak kurtulur. Bunun üzerine milyoner yetimhanede büyüyen Lucy'nin Jean Fortier'in kızı olduğunu öğrenir ve bunu Lucien'e söyler. Bunu duyan Lucien zavallı kızı terk eder. Lucy ise üzüntüsünden kahrolur. Ancak bu arada beklenmeyen bir gelişme olur. Ustabaşı Jack Garo, yani sahte adıyla Paul Harmon, Jenny Fortier ile karşılaşır. Kadın onu tanımaz ama sefil adam Jenny'yi tanır ve kadını öldürtmek ister. Bunun için işbirlikçisi Sefil Ovid'den yardım ister. Ovid, Jean Fortier'in başına iskeleyi düşürür ama zavallı kadın bu kazadan hafif sıyrıklarla kurtulur.
Güzel Amanda ile dostu Raoul Dutchman, Ovid araya dursun. Biz oyunumuzun kahramanı, acıların kadını Jean Fortier'e kulak verelim. Herkesin Lizon Ana diye tanıyıp sevdiği bu kadın, öğle yemeklerini fırıncılar lokantasında yerdi. Lizon Ana'nın başına gelen kazayı onlar da duymuş ve kadının kazadan kurtulması şerefine ona bir sürpriz yapmaya karar vermişlerdi.
Hey, arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika beni dinleyin, beni dinleyin. Susun, susun, dinleyin. Hepimizin sevip saydığı Lizon anamız geçen gün sizin de bildiğiniz gibi bir felaketin eşiğinden döndü. Ee, az kalsın o ipleri kopup da yere düşen iskelenin altında kalıyordu, öyle değil mi?
<laughs> Tanrı Lison Ana'yı korudu.
Şimdi bakın, ben derim ki eğer Lizon ana ölseydi onun cenazesini aramızda para toplayarak kaldıracaktık. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ya tabii, tabii ki biz kaldıracaktık.
Evet. Ha.
Zavallı Lison Ana'nın kimi kimsesi yoktu ki.
E o zaman yine para toplayalım. Ama ölümünü değil de kazadan kurtuluşunu kutlayalım. Ona şöyle güzel bir ziyafet çekelim, eğlendirelim. Ne dersiniz? Evet.
Tabii ya. Aferin Pierre, iyi düşündün. Hadi bakalım herkes elini cebine atsın. Birazdan elinde tepsiyle dolaşacağım. Herkes verebildiği kadar altın atsın içine.
Bu sırada fırıncılar lokantasına Ovid denen sefil katil girdi. Dolaşmaya çıkan Ovid'in karnı acıkmıştı ve canilerin daima cinayet işledikleri yere döndükleri gibi o da bilmeden bu lokantaya girdi.
Evet, paraları sen kaç frank veriyorsun?
Ah, hoş geldiniz Monsieur. Şuradaki boş masayı alayım sizi.
Teşekkür ederim. Bana yemek getirin lütfen.
Siz oturun, ben şimdi getiririm.
Hey bayım, siz de para vermeyecek misiniz?
Para mı, ne parası?
E haberiniz yok mu?
Hı.
<laughs> Buradaki bütün herkes Lizon Ana'ya ziyafet çekmek için para veriyor.
Ha, Lizon Ana'ya mı? Ne ziyafetiymiş bu?
Aa, kazadan kurtuluşunu kutlamak için hep birlikte neşeli bir öğle yemeği yenecek.
Tanrım! Lizon Ana o kazadan sağ olarak mı kurtuldu?
Evet, sizin haberiniz yok mu?
Şey, ben olayı gazetelerde okumuştum.
Ah, Tanrı'ya şükürler olsun ki Lizon anamızı bize bağışladı. Şimdi biz de onun kurtuluşunu kutluyoruz burada.
Eğer bize katılırsanız beş frank vereceksiniz dostum.
Ha, tabii tabii, buyurun alın. Kutlamayı ne zaman yapacaksınız?
Ee, şey, yarın öğle yemeğini düşündük. Unutmayın Monsieur, sizi de bekliyoruz ha.
Ha, ta ta tabii, muhakkak geleceğim.
<laughs>
Evet, işte istediğiniz yemekler Monsieur. Afiyetle yiyin.
Vay be, kadına bak. Kedi gibi dokuz kan. Bu haberi amcaoğluna duyurmam lazım. Yoksa metelik vermez bana.
Ee, monsieur, yemeklerimizi beğendiniz mi?
Evet, çok güzelmiş. Bundan böyle hep sizin lokantanıza geleceğim.
Bekleriz ya. Siz de diğer müşterilerimiz gibi fırıncı mısınız?
Ben mi? Ben şey, tabii yani eskiden fırıncılık yaptım ama şimdi emekli oldum.
Nerede yaptınız?
Ee, şeyde, Dijon'da.
Lizon Ana için yapacağımız kutlamaya siz de katıldınız mı?
Elbette Lizon Ana için canımız feda. Beş frank ver.
Oo, <laughs> sağ olun.
Ayrıca onun için yarın gelirken şampanya da getireceğim.
Hmm.
Şampanyasız kutlama olur mu hiç?
<laughs> Doğru diyorsun monsieur.
Namussuz kadın. Nasıl oldu da o kazada ölmedi? Hayret. Bir başkası olsaydı o iskelenin altında pestilini çıkardı. Bunun burnu bile kanamamış. Hmm, kızı Lucy de anasına çekmiş. İki bıçak darbesine rağmen ölmemişti. Ama bu sefer canına okuyacağım senin Lison Ana. Ya da hakiki isminle Jean Fortier. Fırıncı dostların yarın öğle yemeğinde yaşamını kutlarken o an senin felaketin olacak. Hmm. Şu kalem kağıt neredeydi? Buradaymış. Hmm. Evet, şimdi mektubumuzu yazalım. Paris Emniyet Müdürlüğü'ne. Cezaevinden kaçan cani kadın Jean Fortier'i yakalamak isterseniz yarın öğle saatinde Fırıncılar Lokantası'na gelin. Orada Lison Perrin adında bir ekmekçi kadının şerefine öğleyin bir ziyafet verilecek. Lison Perrin Jean Fortier'dir. Evet, şimdi bu mektubu hemen postaya atayım.
Evet Monsieur Raoul, ne yaptınız? Ovid denen caninin adresini tespit edebildiniz mi?
Maalesef Monsieur Etienne. Kaç gündür fabrikanın civarında nöbetteyim ama o sefil fabrikatörü görmeye gelmedi.
Bunu tahmin etmiştim. Bakın aklıma bir plan geldi.
Nedir?
Şimdi Paul Harmon'a Ovid imzasıyla bir telgraf çekelim. Ve bu akşam bana gel, seni mutlaka görmem gerekiyor diye yazalım.
Harika. Böylece telgrafı alan milyoner de Ovid'in evine giderken biz de onun peşine takılırız. Ovid'in adresini de öğrenmiş oluruz böylece.
Evet haklısın, o sefilin ev adresini başka türlü öğrenmemiz mümkün değil.
Bu işi sevdim Monsieur Etienne. Umarım Ovid evde yoktur da sessizce içeri girip bana ve Amanda'ya ait o belgeleri alırım.
Fakat, fakat dostum, başkasının evine gizlice girmek kanunen suçtur.
Evet ama Ovid gibi sefil bir adam da kanun dışı sayılır.
Bu yüzden de ona karşı işlenen suçlar suç olmaktan çıkar. Bu riski göze alacağım Monsieur Etienne.
Siz bilirsiniz. Ben şimdi gidip postaneden Paul Harmon'a telgraf çekeyim. Siz de bu akşamüstü fabrikanın çevresinde olun ve milyoneri giderken izleyin, tamam mı? Ha bu arada size iyi bir haberim var Raoul.
Nedir Monsieur?
İçişleri Bakanı ile görüştüm. Sizin şu arşivden gizlice çaldığınız tutanak işini kapattırdım. Artık hiç kimse sizi bu suçtan dolayı aramıyor, haberiniz olsun.
Sahi mi Monsieur? Size minnettarım.
Ay, şu madam Augustin de neden sanki Lucy'nin işine son verdi? Şimdi her tarafa beni koşturuyor. Aman da robu madam bilmem kime götür. Aman da matmazel bilmem kimin ölçülerini al. Ay, bıktım her gün bir oraya bir buraya gidip gelmekten. Bıktım, usandım. Aa, aa, şu ileride yürüyen adam. Sahte Baron Ovid değil mi? Evet, evet o. Şansıma bak. Biz adamı gökte ararken yerde bulduk. Dur şunu takip edeyim bakayım. Nereye gidiyor? Soldaki sokağa saptı. Orada nereye gidecek ki? Dur kaçırmayayım şu adi herifi. Aa, fırıncılar lokantasına girdi. İyi ama o lokantaya fırıncılardan başkası girmez ki. Ovid'in ne işi var orada? Mutlaka bu sefil herif yine bir oyun peşinde. Çıkıncaya kadar burada bekleyeceğim.
Oo, hoş geldiniz Monsieur. Ama biraz erken geldiniz.
Ah.
Lizon Ana'nın kutlama töreni öğle yemeğinde yapılacak.
Biliyorum Matmazel Marianne. Bilerek erken geldim.
Neden?
Hmm, dün söylemiştim ya, şampanyasız kutlama olmaz diye. Öğle yemeği için size beş şişe şampanya getirdim. Bunlar da benden. Buyurun.
Ah Monsieur, çok iyi yüreklisiniz.
Amacım ölümden kurtulan Lizyon Ana'nın moral bulması, eğlenmesi, şarkı söylemesi.
Lizon Ana'nın şarkı söyleyeceğini hiç sanmam Monsieur.
Neden?
Çünkü o daima mahzundur. Onun güldüğünü, eğlendiğini, şarkı söylediğini gören olmamıştır daha.
Ah, merak etme. Ben onu eğlendirmesini bilirim. Tabii bana yardım edersen.
Ne yapmam gerekiyor?
Onun için özel bir içki getirdim.
Özel bir içki mi?
Evet, bakın şu elimdeki küçük şişeyi görüyor musunuz?
Evet, ne var onun içinde?
Hı hı. İçenleri kendinden geçirten, kötü düşüncelerden uzaklaştıran özel bir karışım bu. Bunu Amerika'dan getirmişlerdi.
Sahi mi? Yani içen kişi eğlenmekten, şarkı söylemekten başka bir şey düşünmez mi?
Elbette. Eğer bu şişenin içindeki içkiden yirmi damla kadar Lizon Ana'nın şampanyasına koyarsan, bak o zaman yaşlı kadını gör. Nasıl şarkı söyleyip dans ediyor.
<laughs> Tamam Monsieur, dediğinizi yaparım.
Ee, içki dağıtma faslına gelince sen bir tepsiye iki kadeh koyar bana getirirsin. Özel içkili kadeh sağda, normal olanı da solda olsun. Senden tepsiyi alır Lizon Ana'ya ben ikram ederim, tamam mı?
Tamam monsieur.
Hiç olmazsa zavallı kadının gülmeyen yüzü güler. Hayatında bir kez olsun eğlenir. Neyse ben gideyim. Öğlen saatinde gelirim.
Aa, pardon monsieur, adınız neydi?
Adım Pierre Lebrun.
İşte iblis lokantadan çıktı. Yemek yemeye girdi desem çok çabuk çıktı. Yemek yemediğine eminim. Daha öğle saati bile olmadı. Acaba o lokantada ne yaptı Ovid? En iyisi içeriye girip öğrenmek.
Ee, buyurun matmazel. Yoksa siz de Lizon Ana'nın kutlama töreni için mi geldiniz? <laughs> Eğer öyleyse öğle yemeğini bekleyeceksiniz.
E, Lizon Ana'nın nesini kutlayacaksınız?
Haberiniz yok galiba. Lizon Ana geçenlerde üzerine düşen bir iskelenin altından sağ salim çıktı.
Aa,
Onun yaşamasını kutlayacağız. E, vaktiniz varsa siz de kalın.
az önce buradan çıkan Mösyö de o kutlamaya mı katılacaktı?
Evet. Ah, tanıyor musunuz o mösyöyü? Altın gibi bir kalbi var. Bakın Lizon Ana için parasını kendinden ödeyerek beş şişe şampanya getirmiş. Ayrıca Lizon Ana'nın kutlamada gülüp eğlenmesi için çok özel bir de içki verdim. O çok iyi bir mösyö.
Hı hı. Ah, şu özel içkiyi görebilir miyim Matmazel?
Neden görmek istiyorsunuz?
Lütfen Matmazel, bu çok önemli.
Peki. Ah, işte şu şişe. Bunun içinden yirmi damlasını Lizon Ana'nın şampanyasına koyacakmışım. E, Lizon Ana da bunu içince...
Sakın ha Matmazel.
E, anlayamadım.
Siz Lizon Ana'yı gerçekten sever misiniz?
Elbette, yalnız ben değil, hepimiz severiz onu.
O halde o adamın size verdiği özel içkiyi sakın Lizon Ana'nın şampanyasına katmayın.
İyi ama neden?
Bakın Matmazel, o Mösyö'yü ben yakından tanırım. O hiç de sizin sandığınız gibi iyi yürekli biri değil.
Ne demek istiyorsunuz madam? O mösyönün bana verdiği özel içkinin içinde zehir mi var yoksa?
Hayır ama zehirden de beterdir o özel içki. Bakın Matmazel, en kutsal şeylerin üzerine yemin ederim ki bu adamın amaçları korkunç denecek kadar kötüdür. Rica ederim bu cinayete ortak olmayın.
Yani o mösyönün niyeti kötü mü?
Evet Matmazel, o özel içkinin adı gerçek içkisidir. O sefil adamın amacı bunu Lizon Ana'ya içirtip hiç kimsenin bilmediği gerçekleri zavallı kadına söyletmektir. Lütfen bu çirkin oyuna alet olmayın.
Aman tanrım. İyi ki söylediniz. E, aslında bu içkiden Lizon Ana'nın kadehine koymam.
Ama çaktırmadan bu özel içkiyi onun kadehine koyabilirsiniz.
Onun kadehine mi?
Hı hı.
<laughs> İşte bu güzel. İyi düşündünüz matmazel.
Hı hı.
Onu kendi kazdığı çukura düşürebiliriz.
O adamın kadehine yirmi damla kadar koymanız yeterlidir. Ondan sonra olacakları siz seyredin artık.
Bunu zevkle yapacağım.
Ben şimdi gideyim. Öğleye doğru gelirim. O zaman beni özel bir odaya alırsanız olacakları ben de oradan izlerim. Sefil herif göreceğiz bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?
Hey çocuklar, işte Lizon Ana geliyor.
Aa, yaşasın!
Yaşasın Lizon Ana!
Aa, neler neler oluyor? Niçin benim için bağırıyorsunuz? Tanrım, tanıdığım herkes bugün burada.
Senin için toplandık Lizon Ana.
Ya.
Senin için, senin için.
Benim için mi? İyi ama neden?
E senin kazadan kurtulman ve yaşaman şerefine bugün bir ziyafet tertipledik.
Aa,
Ve senin gelmeni bekliyorduk biz de.
sahi mi? Beni pek mutlu ettiniz dostlarım.
Ee, otur da yemekleri dağıtmaya başlayayım Lizon Ana. Senin gelmeni bekliyorduk.
Durun, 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 durun.
Hadi bakalım yemekleri gelsin yemekler.
Durun bir dakika, bir dakika beni dinleyin.
Bir dakika susun bakalım, bir şey söylüyorsun.
Yemekten önce sevgili Lizon anamızın şerefine şampanya içeceğiz dostlar.
Ya tabii.
Matmazel Marion lütfen, lütfen Lizon anamın içkisini getirir misin?
Elbette Monsieur.
Hadi bakalım şampanyalar geliyor.
Evet, işte getirdim. Lizon Ana, sen sağdaki kadehi al. O senin için.
Ah, sağ ol Marianne.
Buyurun Monsieur. Öteki kadeh de sizin.
Söylediğim gibi değil mi Marion?
Elbette Monsieur.
Evet arkadaşlar, başlangıç kadehimi Lizon ananın yaşaması şerefine kaldırıyorum. Şerefine Lizon ana.
Şerefe monsieur.
Hey monsieur! Ya sen çok güzel konuşuyorsun. Hadi Lizon anamız için de güzel şeyler söyle de dinleyelim ya.
E ben, e, ben...
Dinleyelim.
Ben, ben,
Aa, <laughs> adamın ağzından köpükler gelmeye başladı. Kriz mi geçiriyor ne?
Hey monsieur, rahatsızlandınız mı yoksa? Neyiniz var sizin?
Monsieur Pierre, e, doktor çağıralım mı size? Monsieur, Monsieur iyi misiniz?
ben, kapa çeneni be. Ne hastalanması? Ayrıca benim adım Pierre Labrun değil.
Aa,
Ben Ovid Solivi'yim.
aa.
Ayrıca emekli bir fırın işçisi de değilim. Bol keseden para harcayan bir hovardayım.
Vah vah vah, içtiği içki dokundu adamcağıza.
Ah, bütün bu paraları bana kuzenim Paul Harmont verir. Onun adını aranızda duymayan var mı ha?
Vay be, meşhur milyoner ha?
Ah tanrım, bu adam Paul Harmon'un kuzeniymiş.
<laughs> Az önce onun akrabam olduğunu söyledim ya. Yalan be. Yalan, hepsi yalan. Onunla hiçbir ilişkim yok benim. Herif düzenbazın teki. Hırsız, katil ve kundakçı.
Neler söylüyor?
Adam bir kadehte sarhoş oldu ya.
Onunla ben... Kes sesini kes! Onunla yirmi bir yıl önce Amerika yolunda bir gemide tanıştık. Zincirleme cinayetler işlediği Fransa'dan kaçıyordu namussuz herif. Ölen rahmetli amcaoğlum Paul Harmot'un kişiliğine bürünmüştü bu sahtekar.
Tanrım, bu adam neler söylüyor?
Abi doğru mu acaba bu dedikleri, ne dersiniz?
Ya evet.
Öterim ben. Tabii ki konuşacağım. Meğer adam kimmiş biliyor musunuz?
Kimmiş kimmiş?
O zamanlar hem fabrikasını yakıp hem de patronunu öldüren ustabaşı Jacques Garo'ymuş.
Ne? Jacques Garo mu?
Jacques Garo!
Yani Paul Armon yangında öldü sanılan ustabaşı Jacques Garo mu?
Ekmekçi Kadın adlı oyunumuzun yirmi yedinci bölümünü dinlediniz. yirmi sekizinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.